Değerli Erzurumlular, kıymetli basın mensupları, bugün Zafer Partisi Erzurum İl Başkanlığı olarak Palandöken ilçemizde bulunan Mutlu Bahçe'ye gelmiş bulunmaktayız. Mutlu Bahçe'ye gelme sebebimizi şöyle açıklayayım. 2022 yılında Palandöken Belediyesi borçlarına mahsuben bu araziyi SGK'ya devrediyor. SGK'ya devri gerçekleştikten sonra Palandöken Belediyesi buraya yeşil alan çalışması başlatıyor. Ardından SGK bugün bu yeşil alanı konut imarına açmaya başladı. Erzurum bilindiği üzere deprem bölgesi. Aziziye, Çat, Aşkale bölgemiz fay hattı üzerinde ve Erzurum'da şu anda bulunduğumuz Mutlu Bahçe deprem toplanma merkezi olarak kullanılmaktadır. Bizler Palandöken semt sakinleri olarak, Erzurumlular olarak burada bu alanın imara açılmasına tepkimizi imza kampanyası düzenleyerek ve basın açıklaması yaparak gündeme getirmekteyiz. Şimdi Erzurum'un bir problemi olan konudan bahsedeceğim. Seçim dönemi, sadece seçim dönemi sahaya çıkan sözde siyasetçiler bugün neredeler? İYİ Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Canan Uçar Hanımefendi Kuğulu Park'ta seçim dönemi vinç kaldırmıştı. Bugün neden burada hiçbir siyasi yok? Kuğulu Park'ta insanlara seçim dönemi diye şov yaptılar. Bugün Erzurum'da neden hiçbir siyasetçi bugün Mutlu Bahçe'ni gündeme getirmiyor? Bunu kamuoyuna bırakıyorum. Parkımızın kurulduğu gün pek çok Erzurum milletvekili buralarda açılışta bulundular. Bugün deprem toplanma merkezi ve bu güzide alanımız imara açılıyor. Erzurum milletvekilleri nerede? Vatandaşlar burada. Sadece seçim dönemi mi aklınıza geliyoruz? Bir vatandaş olarak sesleniyoruz. İlla seçim dönemi mi olması lazım? Buradan Erzurum milletvekillerine de çağrıda bulunuyoruz. Bu alanın imara açılmasına dur demeliyiz. Erzurum'da deprem toplanma merkezi ve yeşil alan sayısı oldukça az. Ve Erzurum deprem merkezi. Fay hattı üzerinde şehrimiz. Konuyla ilgili hassasiyet bekliyoruz.
İlgili idarelerin konuyla ilgili görüşme sağlayıp vatandaşlarımızın dirlik ve esenliğinin sağlanması için bir an önce gerekli adımların atılması gerekiyor. Değerli Erzurumlular, zamanı ve gündemimizi seçim dönemi normal dönem gibi ayrım yapmadan Erzurum'un sorunlarını kamuoyu oluşturup çözene kadar mücadele vermeye devam edeceğiz. Sürekli yaptığımız gibi. Burada yetkili, yetkisiz, ilgili, ilgisiz herkese duyuruyoruz. Bu can bu bedende olduğu sürece, teşkilatın ve vatandaşlarımız burada olduğu sürece buraya iş makinalarını sokmayacağız. Mutlu Bahçe'nin imara açılmasına dur diyeceğiz. Mutlu Bahçe'nin betonlaşmasına engel olacağız. Kamuoyuna duyurulur.